Hepinize merhaba arkadaşlar. Doritos batsın ama dip sosa bassın. Doritos dippasın tadına bakıyoruz. Arkadaşlar, ben bunu direkt paketiyle birlikte yapacaktım. Ben unuttum video çekeceğimi. Dedim, sonra aklıma geldi. Çekeyim diye. Görünüşü böyle. Biraz kötü. Sosunu da böyle yaptım. Kötü duruyor. Biraz. Tadına <laughs> baktım. Bir daha bakayım. Baktık bakalım bakalım bakalım. Niye? <laughs> Şu kadar. Orta. Bir daha bakalım. Mustafa da baksın. Gel Mustafa. Sen de biraz şapırdat. <laughs> Hayır. Yiyeceksin. <laughs> Güzel mi Mustafa, konuş.
Yani.
<laughs> Güzel mi değil mi?
Kötü.
<laughs> Bir daha bakalım. İyice bir alayım sosunu. Biraz sosu kötü yapıyor. Bir de bu nasıl bir şey? Ya bunun tadı yiyecek kadar. Ya bu gelince böyle. Neyse, daha fazla canınız çekmesin. Videomuza like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hadi bay bay.